14 Aralık 2021 star.com.tr Doçent Doktor Resul Kurt. İş güvenliği uzmanlarının görevleri nelerdir? İş güvenliği, iş sağlığı ve güvenliği profesyonellerinin çalışma alanlarının çeşitliliği sebebiyle istihdam alanı fazla olan bir meslek kolu haline gelmiştir. İş güvenliği uzmanı, iş sağlığı ve güvenliği alanında faaliyette bulunmak üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca yetkilendirilmiş İş güvenliği uzmanı belgesine sahip, bakanlık ve ilgili kuruluşlarında çalışma hayatını denetleyen müfettişlerle mühendislik veya mimarlık eğitimi veren fakültelerin mezunlarıyla teknik elemanlardır. A sınıfı iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olanlar çok tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli sınıfta bulunan iş yerlerinde, B sınıfı iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olanlar tehlikeli ve az tehlikeli sınıfta bulunan iş yerlerinde, C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olanlarsa az tehlikeli iş yerlerinde görevlendirilirler. Ancak 31.12.2023 tarihine kadar B sınıfı iş güvenliği uzmanı çok tehlikeli sınıfa, C sınıfı iş güvenliği uzmanı tehlikeli sınıfa da bakabilmektedir. İş güvenliği uzmanlarının görevleri. İş güvenliği uzmanları aşağıda belirtilen görevleri yerine getirmekle yükümlüdür. Rehberlik, risk değerlendirmesi, çalışma ortamı gözetimi, eğitim, bilgilendirme ve kayıt, ilgili birimlerle işbirliği. Rehberlik, iş yerinde yapılan çalışmalar ve yapılacak değişikliklerle ilgili olarak tasarım, makine ve diğer teçhizatın durumu, bakımı, seçimi ve kullanılan maddelerde dahil olmak üzere işin planlanması, organizasyonu ve uygulanması, kişisel koruyucu donanımların seçimi, temini, kullanımı, bakımı, muhafazası ve test edilmesi konularının iş sağlığı ve güvenliği mevzuatına ve genel iş güvenliği kurallarına uygun olarak sürdürülmesini sağlamak için işverene önerilerde bulunmak, İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınması gereken tedbirleri işverene yazılı olarak bildirmek, İş yerinde meydana gelen iş kazası ve meslek hastalıklarının nedenlerinin araştırılması ve tekrarlanmaması için alınacak önlemler konusunda çalışmalar yaparak işverene önerilerde bulunmak, İş yerinde meydana gelen ancak ölüm ya da yaralanmaya neden olmayan ancak çalışana, ekipmana veya iş yerine zarar verme potansiyeli olan olayların nedenlerinin araştırılması konusunda çalışma yapmak ve işverene önerilerde bulunmak. Risk değerlendirmesi, iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapılması ile ilgili çalışmalara ve uygulanmasına katılmak, risk değerlendirmesi sonucunda alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri konusunda işverene önerilerde bulunmak ve takibini yapmak. Çalışma ortamı gözetimi, çalışma ortamının gözetiminin yapılması, iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği mevzuatı gereği yapılması gereken periyodik bakım, kontrol ve ölçümleri planlamak ve uygulamalarını kontrol etmek, İş yerinde kaza, yangın veya patlamaların önlenmesi için yapılan çalışmalara katılmak, bu konuda işverene önerilerde bulunmak, uygulamaları takip etmek, doğalgaz, afet, kaza, yangın veya patlama gibi durumlar için acil durum Planlarının hazırlanması çalışmalarına katılmak, bu konuyla ilgili periyodik eğitimlerin ve tatbikatların yapılmasını ve acil durum planı doğrultusunda hareket edilmesini izlemek ve kontrol etmek, eğitim, bilgilendirme ve kayıt ve ilgili birimlerle işbirliği de iş güvenliği uzmanlarının görevleri arasındadır.